Ben istemiştim. Ben istemiştim sevgini, gözlerini, aşkını. Ben kurmuştum hayallerimde seninle mutluluğu. Evet, ben istememiştim teninde huzuru, başkaları gibi. Sev dedim, tut elimi, bak gözlerime. Karanlık dünyama ışık ol dedim. Sen gözüme perde oldun, kararttın aydınlıklarımı. Ulan ben zaten bir şey görmüyordum ki senden başka. Çok şey istedim, farkındayım. Seninle olmayı. Her şeyimin yalnız benim olmasını. Söylesene her şeyim. Şimdi kimin kollarında bir şeylerisin? Can olmak varken canıma, neden can parçaları oldun ki yatağıma? Evet, bunları da ben istedim değil mi? Sevmeyecektim seni. Sevmemeliydim kalbimin bütün çıplaklığıyla. Ama sevmiştim ben seni. Kulların Allah'a taparcasına. Her yaprak hışırtısında, her kapı gıcırtısında bu sefer geldi diyerek yerimden sıçramayı ben seçmiştim. Sana inanmayı, bağlanmayı. Ne çok yanılgılar aldım. Ve ben ne kadar çok inandım lan senin gitmem yalanlarına. Yalanlarınla yıkamışsın oysa bu şehri. Mahallemdeki bank, sahildeki çimler, Aşıklar Parkı. Aşıklar Parkı'nda yanan bir delinin aşkı. Tıpkı Yusuf'un Züleyha'sına, Kerem'in Aslı'sına ve Mecnun'un Leyla'sına aşkı gibiydi bu sözlerimin yetersizliği. O kadar yüklü, o kadar ağır. Ve işte o kadar ağrır kalbim, sancılanır. Galiba kavuşamamazlık, acı, keder, kaderinde var aşkın. Aşkınla sızlayan gözlerimle ıslatmıştım bu geceyi. Aşkımla yakıyorum bu sabah sensiz, anlamsız, kocaman sevda şehrini.